Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bu videoda kolay ama güzel bir soru çözeceğiz. 3, 4, 5 üçgenin içerisine bir yarı daire yerleştirilmiş. Bu yarı dairenin alanı nedir diye soruluyor. Hemen çözüme geçelim zaman kaybetmeden. Şimdi C açısının burada 90 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Bu bir özel dik üçgen. Bunu herkes görüyor zannedersem. Daha sonra dairenin merkezinden üçgenin dik kenarlarına şöyle dikmeler indiriyorum. Bunların 90 derece olduğunu rahatlıkla yine gördük. Ve bunlar R olur arkadaşlar. R ve R. Burasında 90 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O halde ben buraya O, buraya K, buraya da L dersem O, L, C, K bir kare olur. Çünkü bunlar da R'ye R olur. Dolayısıyla arkadaşlar AK uzunluğunu artık bulabiliriz. Burası 3, burası R olduğuna göre R cinsinden yani 3 eksi R olacaktır. Şimdi bu ikisinin paralel olduğunu görebiliyoruz. Veya arkadaşlar benzerliği rahatlıkla görebiliriz aslında burada. Şuraya alfa diyelim. Burası 90 eksi alfa olsun. Yani AOK üçgeni ile burada AOK üçgeni ile ABC üçgenleri benzerdir. Bunu rahatlıkla görebiliriz. Dolayısıyla burası da alfa olacak biliyorsunuz. Şimdi küçük üçgende arkadaşlar alfanın karşısında 3 eksi r varsa büyük üçgende ne olacaktır alfanın karşısında? 3 olacaktır arkadaşlar. Küçük üçgende 90 eksi alfanın karşısında r var. Büyük üçgende ise 4 var. Şimdi buradan içler dışarı çarpımı yapalım. 3R eşittir 12 eksi 4R'den. 4R'yi buraya alırsak 7R eşittir 12. R'nin buradan 12 bölü 7 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Hocam neden trigonometri kullanmadık diyenleri şuraya not alalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz küçük üçgende tanjant alfa 3 eksi r bölü r'dir. 3 eksi r bölü r'dir. Büyük üçgende tanjant alfa ise arkadaşlar 3 bölü 4'tür. Bunu görebiliyorsak bu ikisinin birbirine eşit olduğunu görür. Yine r'yi buluruz. Veya küçük üçgen yerine OBL üçgeni yani ortanca üçgen diyelim buna. OBL üçgeni ile ABC benzerdir veya küçük üçgenle ortanca üçgen benzerdir. Aynı şeyi buradan da elde edebilirsiniz. Şimdi geriye kaldı S'yi bulmak yani alanı bulmak. O halde alan yarı daire olduğu için 1 bölü 2 yazıyorum. Pi çarpı R kare yazıyorum. Buradan 1 bölü 2 çarpı pi çarpı R de 12 bölü 7 idi. 12 bölü 7'nin karesi. Yanlış yapmayalım. Buradan arkadaşlar şuraya yazalım artık. 1 bölü 2 çarpı pi çarpı 144 bölü 49'dan sadeleşme yaparsak 2 ile 144 birbirini götürür. Buradan ne gelecektir? 72, 72 pi bölü 49 birim kare olarak bulunur arkadaşlar. Evet, sonucumuzu böylece bulmuş olduk. Peki arkadaşlar, aynı üçgenin içerisine yarı daire bu şekilde yerleştirilseydi veya başka bir daire bu şekilde yerleştirilseydi yarı daire, bunun alanı ne olurdu? Bunu da lütfen yorumlarda yazın. Bizler çok mutlu oluruz. Evet, şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza henüz abone olmamışsanız abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.